İş yeri sağlık güvenlik birimi en az nokta nokta iş yeri hekimi ile tehlike sınıfına uygun belgeye sahip en az e, iş güvenliği uzmanının görevlendirilmesiyle oluşuyormuş. Cümlelerindeki boşlukları doldurunuz. En az e, bir iş yeri hekimi ve bir iş güvenliği uzmanının e, değil mi? Evet. Görevlendirilmesiyle oluşuyormuş arkadaşlar. En az bir iş yeri hekimiyle iş yerinin tehlike sınıfına uygun belgeye sahip en az bir iş güvenliği uzmanının görevlendirilmesiyle oluşuyor İş yeri sağlık güvenlik birimi. Bu birimde işveren diğer sağlık personeli de görevlendirebilir. Bakın bu görevlendirebilirden ne anlıyoruz? Görevlendirebilirden ne anlıyorsunuz saygıdeğer hanımlar ve beyler? Görevlendirir demiyor. Amir bir hüküm yok burada. Görevlendirebilir diyor. Zaten iş yeri hekiminin tam zamanlı olduğu bir yerde diğer sağlık personeli <clears throat> görevlendirme zorunluluğu inisiyatife bırakılmış. E, iş yeri sağlık güvenlik biriminde de aynen öyle görevlendiriliyor. Ama genelde görevlendiriliyor e, gibi bir